Türk Şeker'in şeker fiyatlarına Ramazan öncesi yaptığı zam ağızların tadını kaçırdı. Çünkü tatlı fiyatları uçuşa geçmeye başladı.
Ramazan tatlısı alabildiniz mi?
Alamadık. Geçen sene baklava almıştık.
Bu sene?
Bu sene hiç hava. Başka bir yerde iki yüz elli lira. Bir kilo baklava al. iki yüz elli lira para verilir mi yani bir kilo baklava? <laughs> Kendimiz yapacağız.
Bu ortamda Ramazan tatlısı yemek biraz çok zor. Şeker pahalı, unlar pahalı, boş baklava çıkmış. Millet onun peşinde.
Şeker zammı tam da Ramazan öncesi geldi. Tatlılar zaten pahalıydı. Çoğu sofraya ancak Ramazan'da geliyordu. Bu yıl o da zor. Türk Şeker tüketiciye sattığı şekere yüzde otuz virgül sekiz, üreticiye sattığı şekere ise yüzde seksen beşe yakın zam yaptı. Bu zamlar tatlı fiyatlarını da uçuşa geçirdi.
Yatmak zorundayız çünkü kurtarmıyor yani. Fiyat yükseltmediği zaman ne oluyor? Zarar ediyorsun.
Bizim hesaplamalarımıza göre yüzde seksen dört buçuk. Türk Şekeri iki yüz doksan yedi nokta doksan beşten yatıyor, satıyor idi elli kiloluk şeker torbasını. Şimdi bunu katma değer dahil beş yüz elli liraya çıkarttı.
Özelleştirmeden önce hiçbir problem yoktu. Şekeri kıstılar. Şeker yok dediler. Stoklarındaki şekerin fiyatını beş yüz liraya, altı yüz liraya kadar çıkarttılar. En son sekiz yüz doksan liralara kadar fiyat gördü.
Havuç dilim baklava iki yüz liradan satılıyor pastane tezgahlarında. Fıstıklı baklavanın fiyatı yüz seksen beş lira, cevizli baklava yüz kırk beş liraya satılıyor. Tulumba tatlısının içinde ne ceviz var ne de fıstık. Onun kilosu da elli lira. Üstelik bunlar henüz zamsız fiyatlar.
Her şeye aşağı yukarı yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüzlere varan zamlar geldi. Kullandığımız ham maddelere. Şeker, yağ, fıstık ve diğer enerji giderleri, doğalgaz, elektrik, nişasta, yumurta, bizim ham maddelerimiz bunlar.
Baklava ve Tatlı Üreticileri Derneği Başkanı Mehmet Yıldırım artan maliyetleri saydı. Zam kaçınılmaz dedi. Fiyatlarsa zaten yüksek. Hatta bazı işletmeler satamadığı için tatlı çeşitlerini azalttı. Bundan sonrası daha da zor.
Tatlı çeşitlerimizi azaltmak zorunda kaldık. Çünkü talep yok, bayata düşüyor. Fıstık desem bir yanda, şeker desem bir yanda. Her şey pahalandı. Elektrik, doğalgaz derken şeker toptancılardan alıyoruz.
Ne kadar alıyorsunuz bir çuvalını?
Yani çuvalı şu an yedi yüz lira.
iki yüz iki yüz otuz falan diyorlar baklavalara, artık mümkün değil.
Ekonomik gücü yerinde değilse de en azından güvendiği firmalardan gidip baklavasını alması lazım.
Merdiven altı tatlıcılara karşı uyardı Mehmet Yıldırım. Tüketici ise zam duymaktan yoruldu.
Vallahi hiçbir şeyin fiyatını bilemiyorsun ki. Bugün başka, yarın başka.
Tatlının tadı kaçtı.